Biraz fazla girmeyin.
Abi açılın şöyle bir açılın.
Sizden rica ediyoruz.
Ha, sizden rica ediyorum abi, girmeyin.
Aman olsun ki dikkat bikin.
Fazla girme, herkes bak.
Abi gitmeyin.
Herkes şunu kapı sakının.
Abi girmeyin ya.
Gitmeyin. Girmeyin abi, girmeyin. Tamam durun burada durun. Burada durun. İbrahim dur, İbrahim dur, İbrahim, İbrahim. Yeter, yeter, İbrahim yeter.
Kapıya, kapıya, kapıya. Kapıya.
Abi çekilin. Arkadaşlar çekilin. Çekil. Yasin, Yasin, çekilin. Yasin. Yasin.
Ya ayıp ya, bu ne ya?
Ya bu ne iş ya? Bu ne ya? Yasin bu ne ya?
Bir dakika.
Yasin.
Çık abi. Oturun bak, oturun.
Gel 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 deden gel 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 deden yanına. Geç bir dakika. Bir dakika.
Abi
Bir dakika.
Hastadır, hastadır, yaşlı hastadır. Hastadır.
Reşat bir Reşat Reşat Reşat.
Hastadır.
Reşat.
Tamam.
Apo. Bir dakika. Abi.
Hastadır abi.
Bir dakika.
Reşat.
Reşat bir dakika. Bir dakika.
Reşat bakar mısın Reşat?
Mikrofon al. Abi beni ilgilendirmez.
Şey biraz geri Ömer mikrofon ver. Geri al biraz geri. Ya sen kapat ya.
Çek önümden Ömer, çek.
Ya anne nerede anne? Ya anne de mamayı da alalım ya. Anne nerede anne? Çağırsana ya.
İsper kolunu çek.
Gelsin buraya, gelsin buraya. Burada buraya. Fatih Fatih var, Fatih. Annesi nerede? Annesi. Bir dakika.
Lan o kimdir ya?
Ya elini indir. Mehmet abi elini indir.
Ya o kimdir karşıdaki lan? Ulan T R T'yi çıkarın oradan.
Baba nerede nerede?
Apo. Çıkar oradan lan. Elini indir, elini indir.
Bu tarafa gel Apo.
Lan çık oradan lan.
La Apo.
Apo çık oradan Apo. Çık böyle. Çık böyle.
Ne yapıyorsun?
Gel böyle gel, böyle gel.
Çıkmıyorum.
Ya bozuyorsun, bozuyorsun.
Lan millet fotoğrafı koysan gel buraya gel.
Sabır ya. Annesi, annesi, anne, bir dakika,
Tamam, bırak, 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 bırak. Tamam, beş dakika sabır ki bırak resmi katır bikşinin. Röportaj yapabilin.
Oturun beyler,
oturun, oturun. Keyfi kapışının. Çekin. Çekin çekiminizi.
Geri gel.
Oturun. Tamam. Çekin çekiminizi.
Gözün düşüyor.
Tamam beyler ne bırak hasta çekin. Aha, Harun. Çek çek çek. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür de böyle. Hastası Tamam, Magri kızım mavşara digrine. بس مجري ده مجري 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 تمام مجري شنو دقرينا ما
Duygularını öğrenebilir miyiz? Şu anda ailenin içindesin. Duygularını öğrenebilir miyiz?
Konuşmuyor, konuşmuyor. Tamam fazla zorlaştırmayın. Zaten şey fazla sıkıştırmayın.
Abi bir dakika beyler. Bir anneden babayı yan yana geçelim.
Anne babayı yorgunlar, yorgunlar, yorgunlar gelemezler. Kayda kayda. Ha babası geldi.
Yasin.
Anne, abi gel bir tarafa kurban et.
Anne nerede?
Abi gel.
Biraz öne git.
Tamam beyler.
Evet. Annesi de gelsin ya. Bir saniye, bir saniye.
Bir dakika biraz yavaş olun ya.
Bülent, Bülent Fatih ne Bülent?
Ayıptır burası bak şey oldu.
Bülent, Fatih ki Fatih ne lan?
Kaldırsana onu kafamdan.
Evet, duygularınızı alabilir miyiz? Çocuğunuza
Teşekkür ediyorum.
Abi bir dakika,
Bir dakika. Yaşa bir dakika. Ses ver. Açık mı? Ses bir iki üç tane.
Yasin devam et.
Tamam beyler yavaş yavaş.
Deniz biraz geri. Kimse yok bak. Tek tek gene çekim yapın, şey yapın, adamlar otursun.
Abi mikrofonu çevirsin.
Sessiz olun biraz.
Abi burada dün saat altıda bize haber verdi emniyet
Biz burada çıktık, ha buraya gittik. Altı arabayla.
Ya indir o eli, indir.
Ee, ha burada e, Vali Bey bizi karşılaştı. Sağ olsun. E, dedi bugün bırakmak bir durumu yoktu dedi ki mutlaka bir yarına kadar kaldı dedi. Bizi öğretmen evlerinden ağırladılar. Biz öğretmen evlerinden kaldık ailece. Sabah yine ikinci bir emir geldi. Dedi biz aileye teslim edemiyoruz. Aile eve geçse Mardin'e gelsin dedi. Biz Mardin'den teslim edeceğiz. Biz kalktık aileyi Mardin'e gönderdik. Sadece ana baba dedi burada kalsın. Geri kalan aile dedi ki Mardin'e gelsin. Aileyi gönderdim oraya. Sayın değerli bizim e, İnsan Hakları Dernek Başkanımızdı. Bir de avukatımızdır. Bizle birlikte. Diğer amcaları, amca çocukları, halaları, bacıları, abisi, kardeşi gönderdik onları. Onlar ondan sonra ikinci bir emir daha geldi. Dedi Urfa Toğa'ya götür, göndereceğiz dedi.
Dayı.
Ben telefon açtım aileye.
Dayı kızım.
Dedim ki gidin Toğa'ya bekleyin oradan.
Dayı dayı dayı.
Tabii saat bilmiyorum valla kaç olduğunu artık getirdiler.
Dayı dayı dayı.
Biz sarıldık, birbirimizi öptük. Seviştik yani güldük, ağladık. Bizi helikopterle Diyarbakır'a götürdüler. Sonra da buraya geleceklerdi. Diyarbakır'a götürdüler. Diyarbakır'da da Sayın Valimiz bizi karşılaştı. Orada ekiple bizi Urfa'ya, Şanlıurfa e, şeye gönderdi, Toğa'ya gönderdiler.
Ezber mikrofon kaldır.
Toğa'da aynı şekilde Vali Bey, Galezyon Komutanı, e, artık tabi amirler çoktur. Sağ olsunlar onlar da bizi karşılaştılar. Yardımcı oldular. Onlar da kendi arabayla bizi buraya getirdiler. E, bugün çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz.
Tamam, teşekkür et, millet sıcaktan dondu lan.
E, gerçek hepinizin gözün aydın. İnşallah bundan sonra bundan sonra böyle türlü, türlü şeylere karşılamayacağız. Artık cenazeleri beklemeyeceğiz. Bu barış süreci. Ben analara sesleniyorum. Bacılarıma sesleniyorum. Asker anası, polis anası, dağdaki gerilla anası. Hepsine sesleniyorum. Bu süreç içerisinde herkes bize destek çıksın. Bize değil de Türkiye'ye, insanlarımıza destek çıksın. Bu süreç içerisinde herkes el atsın. Artık süreç bu barış olsun. Artık cenazeler gelmesin. Analar ağlamasın. Artık analar ağlaya ağlaya gözler kalmadı. Ciğerler kalmadı. Teşekkür ediyorum. Başka bir diyeceğim şey yok.
Tamam.
Reşat Bey, sen
Sizin de
Ee,
son
fazla zorlaştırmayın.
Ha?
Transito ya.
Abi minibüs gelecek bak şimdi. Bu emniyet.
Mücahit.
Lamayın millet de çekişle
Tamam, çıkma. Çıkma.